Cihazın arka tarafında sıcak havanın çıkmasını sağlayan oldukça geniş bir hava ızgarası var. Yine menteşe kısmında boydan boya bu hava ızgaraları arka tarafta bu şekilde konumlandırılmış. Yine iki adet fan yan yana konumlandırılmış şekilde gördüğünüz gibi. İsterseniz cihazın iç kısmına da bakalım. Hadi gelin, cihazın içinde neler varmış. Evet, cihazın içine baktığımızda iki adet fan yan yana bulunmakta. Alışılmışın dışında bir tasarım bu. Genel olarak, e, çift fanlı bilgisayarlarda bir fan sağda, bir diğer fanda da sol, diğer fanda solda bulunur. Burada yan yana bulunmuş. Bunun, e, nedenini de daha önce aslında söylemiştik. W A S D tuşlarına bastığınızda daha konforlu bir oyun deneyimi sunması bize cihazın. Yani şunu sakın yanlış anlamayın. E, cihaz ısındığında, e, elinizi bu tarafa, sağ tarafa götürdüğünüzde yani çok hafif bir sıcaklık burada bulunuyor. Yani açıkçası oyun oynarken bu sıcaklık zaten rahatsız etmezdi ama, e, dediğim gibi W A S D tuşları yani oldukça soğuk, buz gibi. Yani cihaz ısınsa dahi bunu hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz. Bu arada cihazda iki adet RAM slotu bulunmakta. Bu RAM'ler onboard'da lehimli değil ve istediğiniz gibi değiştirebilir, değiştirebiliyorsunuz. SODIMM RAM'ler, e, üç bin iki yüz megahertz D D R dört, üç bin iki yüz megahertz hızında çalışabiliyor ve bu cihazda, test cihazında on altı gigabaytlık bir bellek var. Bunları altmış dört gigabayta kadar upgrade edebiliyorsunuz. Yine N V M E iki S S D bulunmakta burada. Ee, küçük bir boyutu var. Oldukça küçük. Alışılmışın yine burada dışında ufak boyutlu bir S S D kullanmışlar. Yine Wi-Fi, e, ve Bluetooth kartı bulunuyor ve, e, dört hücreli yetmiş watt diye biliyorum bir pilimiz var. Evet, cihazın içi de bu şekilde.